Benim cildim şu an kuru değil mi? Soyuluyor. Ama altını o kadar iyi nemlendirdim ki pul pul durmayacak. Çok iyi hazırlayacaksın. Kat kat nemlendirici süreceksin. Cildini o kadar iyi hazırlayacaksın ki üstüne sürdüğün şeyler cildinle bütün olacak. Pudrayı sürdüğünde de o pudra sabitleyecek. Hani böyle şey cakey görünüm olmayacak. Pudramı hazırlıyorum. Dağıtır dağıtmaz karımlara kapatıcının dolmasına izin vermeden bak hemen. Bunu böyle bırakırsanız şu çizgi belli olacak hayatım. Dağıtıyorum. O geçiş daha güzel duracak. Göz kapağında bak şu birikme olayı var ya, onu engellemek için orayı da pişiriyorum. Yağlanan yerlerime de biraz yapıştır çek hareketleriyle cilt makyajını hareket ettirmeden sabitlemek amacımız. Sürece güveneceksiniz, tamam mı? Makyajın bir evresinde geisha gibi görünüyorsanız doğru yoldasınız. O makyaj günlerce dayanacak. Ama eğer makyajınız yaparken de sonunda da doğal duruyorsa o makyaj bir iki saate uçacak. Ne kadar kötü görünürse süreç içerisinde o kadar dayanıklı ve kalıcı olur. Ne yapıyorum? Yediriyorum, bastırıyorum. Cildime sabitliyorum. Benim gibi sert yapmayın da size gösterebilmek amacıyla yapıyorum şu an. Hayalete benzediniz. Elinle dokundun. Yapışık hiçbir şey yok. Kadife. Doğru kelime bu. Kadife gibi hissetmesi lazım cildiniz. Bak bunu yaptığımda makyajımın hiç bozulmaması lazım. Gördün mü? Olay bu zaten. Dokunduğunda makyaj bozulmayacak. Öyle bir sabitledin ki cildini şu an. Fazla pudra almak için temiz bir fırça kullandığım da oluyor. Temiz. Oo, bu temiz bir fırça değilmiş. Bir dakika. <laughs> Bir saniye ya. Bir saniye. Her yer toz oldu. Hayır.